X T B'den herkese günaydın. Günün önemli ekonomi gelişmelerine baktığımız zaman Türkiye saatiyle on birde açıklanacak olan Alman İ F O İş Ortamı Endeksi ile güne başlanıyor. Alman İ F O İş Ortamı Endeksi yaklaşık yedi bin şirkete yapılan anketin bir sonucu ve bu anket sonucunda bu şirketlerin önümüzdeki dönemdeki beklentileri ve planları ile ilgili veri içeriyor. Bu verilerin olumlu olması iş ortamının daha çok güvenilir olduğunu bir göstergesi niteliğinde. Dolayısıyla Almanya ekonomisinin büyümesi açısından, Almanya ekonomisinin durgunluğa sürüklenmemesi açısından yakından takip edilebilir. İç piyasadan bugün veriler açıklanıyor. Türkiye'deki kapasite kullanım oranı geçtiğimiz ay kapasite kullanım oranı yüzde yetmiş dört nokta dokuz olarak seyretmişti. Bu seferki durumunu yakından takip ediyor olacağız. Amerika'dan veriler var. Amerika'da yeni ev satışları verisi yakından takip edilebilir. Yeni ev satışlarının dört yüz otuz bin adet gerçekleşmesi bekleniyor. Bir önceki ayki veri dört yüz altı bindi. Krizin mortgage piyasasından, konut piyasasından çıktığı bilindiğine göre konut piyasasında yeni ev satışlarının artması büyük önem arz, arz ediyor. Aylık bazda bir önceki ay yüzde sekiz nokta bir azalma gerçekleşmişti yeni ev satışlarında. Bu dönem bir artış gelir mi gelmez mi yakından takip ediliyor. Bu veri euro dolar paritesinde eğer olumlu gelirse bir hareketlilik yaratabilir. Doların zaten güçlü olan duruşunu daha da arttırabilir. Bütün bu verilerin kurlara olası etkilerini X T B nokta com nokta T R internet sayfamızda yayınlayacağımız raporlardan takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.